Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomuzda RAMMS programına devam edeceğiz. Daha detaylı bir video olacak burada. Öncelikle ArcGIS programını açıyoruz. Burada zaten işte demimizi, hillshade'imizi, işte kabartmamızı, başlama bölgelerimizi çığ için zaten konuşuyorum. Başlama bölgelerini hazırlamıştık. Size hemen ee, kısaca anlatmak istiyorum. Buradaki demimizi export data'dan işte atacağınız klasöre T I F olarak kaydederseniz bunu direkt RAMMS programında da açabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta atacağınız başlama bölgesi olsun, e, dem olsun, hepsinin projeksiyonlarının aynı olması. Yani mesela e, burada ne V G S'si bin dokuz yüz seksen dört U T M zone otuz sekiz olması lazım. Eğer atacaksanız mesela şeye bunları RAMMS programına, bunların da aynı şekilde V G S seksen dört U T M zone otuz sekiz olması lazım. Yoksa programda hatalar meydana geliyor. Bunları bir dosya klasörde beklet, e, kaydedip daha sonra RAMMS'ı açıp hemen baştakine tıklıyoruz. Proje ismini D bir diyelim mesela. Klasörümüz zaten B L D diye bir klasör oluşturmuştuk. Tüm verilerimiz orada. Demimizi seçelim mesela, aynen dem bir R idi. beş metre olduğunu yazıyor zaten otomatik. Sizin bunu değiştirmenize gerek yok. on metre kullanırsanız on metre, otuz santim olursa da otuz santim yazar. Ama yurt dışındaki literatüre göre beş metre yeterli bu program için. Bu koordinat sistemi de zaten dört köşeden koordinat alıyor. Direkt sistem otomatik işleniyor buraya. Siz bir şey yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz üzere demimiz geldi. Bunun üzerine işte global parametrelere basarak yüz yıllık analiz yapmak istiyorum. Bu large, medium, small dediği büyük çığlar için, orta boy, small. Genelde büyük çığlar için yapın. Güvenli alanda kalın. yüz yıllık çalışıyoruz. Domain'e şimdilik bakmayalım. Bir başlama bölgesini seçeceğiz. İki tane başlama bölgesi yapmıştık. Bunları zaten ArcGIS'te shapefile olarak atarsanız projeksiyonda doğruysa direkt e, RAMMS programına bunları işleyebilirsiniz. Şuradaki Risale'den tıkladıktan sonra üzerine tıklayarak şuradaki depth yani kar derinliğini sizin kendiniz girmesi lazım. Buraya ben bir metre gidiyorum. Zaten bunu önceki videoda yapmıştık analiz sonuçlarını, ona zaten otomatik. Gördüğünüz üzere ikisi de bir metrelik kar derinliği oldu. Bunu bir buçuk, iki metre, üç metre, beş metre yapabilirsiniz. Şuradan eğer hızlanmak istiyorsanız, simülasyon sonuçlarının hızlı olmasını istiyorsanız alanı daraltabilirsiniz. Mesela şöyle yaptıktan sonra sadece bu alanda analizler olacak. Diğer alanları görmeyecek program. Buna da D iki diyelim.
Gördüğünüz gibi sadece bu alanda çalışacak. Bunda dikkat etmeniz gereken nokta bu akma noktalarının bu sınırlar içinde kalmasına dikkat edin. Yoksa yanlış sonuçlar bulabilirsiniz. Orman bitki örtüsü meşcere haritanız varsa buradan ekleyebilirsiniz. Daha sonra da sistemin otomatik sürtünme parametrelerini yansıtan. Bunlar tamamen Avusturya, İsviçrelilerin bulduğu bir e, sürtünme parametre. Avusturyalıların da kendi programlarında kendi parametreleri var. Sürtünme kısmımız da hazır. Daha sonra run deyip buradan şuradaki mesela eğer simülasyonunuzda time ile ilgili bir şey görürseniz en sonunda sonuç kısmında şu end time yani üç yüzlük kısmı arttırabilirsiniz. dört yüz saniye, beş yüz saniye gibi şeyler yapabilirsiniz. Şurası zaten sabit beş metre. Density de kar yoğunluğu, onu da değiştirebilirsiniz. Şurada sürtünme parametrelerinin olduğu yerler. Şurada da başlama bölgeleri, işte bir metre vermiştik. Burada da hacimleri var, metreküp cinsinden yazılmış. Bunu bit yapmıştık zaten önceki videoda da. Hiç gerek yok tekrar yapmaya. Buradan da bakabilirsiniz tekrar şuradaki butona basıp eski simülasyonlarınızı tekrar açabilirsiniz. Burada söylemek istediğim mesela üç D'ye basıp böyle üç boyutlu olarak görebilirsiniz. Önemli noktalara bahsedelim. Gerisini zaten siz yaparsınız. Şuradaki Gift Animation'e bastığınızda ee, biraz önce zaten sunumda da görmüşsünüzdür. Animasyon yaratıyor. Onu da hemen bir göstereyim isterseniz. Önceden yapmıştım ben. Tekrar sıfırdan simülasyonu başlattığı için biraz gecikmeli oluyor. Gördüğünüz üzere bir gift e, animasyon yaratıyor. Bunu sunumlarınızda da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şuna bastığınızda basınç değerlerini görüyorsunuz mesela. Nerelerde ne kadar basınç, mesela şuralarda kırk dört kilopaskala, yok dört yüz kırk civarında bir kilopaskal. Çok çok yüksek bir değer bu. Hız mesela. Bu da bas, kar yüksekliği. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.